GCM Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın ikinci işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasaların gündeminde özellikle Yunanistan'ın yer almaya devam ettiğini ifade edebiliriz. Dün Avrupa Birliği Maliye Bakanları ile birlikte bir araya gelen Yunanistan yetkilileri bir uzlaşmaya varmayı başaramamışlardı. Bunun sonrasında Euro tarafında da önemli kayıplar görmüştük. Aşağı yönlü hareketlerin dolar karşısında dikkat çektiğini ifade edebiliriz. Bugün ise yine Yunanistan'a ilişkin açıklamaların devam ettiğini görüyoruz ve varlık fiyatları üzerinde de bu gündem maddesinin etkili olmaya devam ettiğini ifade edebiliriz. Özellikle Yunanistan ve Maliye Bakanları, Avrupa Birliği Maliye Bakanları arasında bir anlaşma sağlanamamasına rağmen piyasalarda bir panik havasının olmadığını söylemekte fayda var. Euro tarafında dün görülen kayıplarsa bugün içerisinde bu kayıplarını geriye kazandı diyebiliriz. Euro dolar paritesinde yükselişler izledik Avrupa seansının açılışıyla birlikte. Her ne kadar bir anlaşma henüz sağlanamamış olsa da hafta içerisinde tarafların birbirleriyle bir uzlaşma zemini yakalayabilecekleri yönündeki beklentiler piyasalarda etkili oluyor. Avrupa endeksleri bugüne satıcılı bir görünüm ile başlamış olsa da bir miktar bu satıcılı seyrin toparlanma evresine girmeye çalıştığını söyleyebiliriz günün daha sonraki dakikalarında. Açıklamalara baktığımızda ise Eurogrup Başkanı önümüzdeki günlerde Yunanistan ile çalışmaya hazırız şeklinde açık kapı bıraktı. Avusturya Maliye Bakanı ise koşullar yerine gelirse Eurogrup yeniden toplanabilir şeklinde bir değerlendirmede bulundu. Yine Lüksemburg Maliye Bakanı da Yunanistan'ı ablukaya almaya devam edemeyiz, herkes biraz adım atmalı şeklinde değerlendirmelerde bulundu. Özellikle İspanya Maliye Bakanı'nın Yunanistan'a ultimatom verildiğini düşünmüyorum, uyması gereken kurallar var sadece şeklinde değerlendirmelerde bulunması Avrupa tarafından da uzlaşmacı bir tavır sergilendiği yönünde yorumlandı. Tabii ki Yunanistan tarafından da yine açıklamalar yakından izleniyor ve bu ülkenin Maliye Bakanı ise 48 saat içerisinde yeniden bir toplantı yapılacağı konusunda iyimserliğini dile getiren ifadelerde bulundu, açıklamalarda bulundu diyebiliriz. Genel çerçevede bugün ve günün ilerleyen saatlerinde de özellikle Yunanistan'a ilişkin açıklamaların piyasalarda etkili olmaya devam edeceğini genel çerçevede ifade edebiliriz. Bu iyimserliğin piyasaya yansıması ise Euro dolar paritesinde Avrupa seansının başlangıcıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerle oldu. Dolar endeksinde baskı oluştuğunu gördük. Avrupa'nın para birimindeki bu yukarı yönlü hareketlerle. Diğer taraftan piyasaların herhangi bir panik havası içerisinde olmamasıyla birlikte güvenli liman olarak görülen Japon yeninde de değer kayıplarının izlendiğini, genel çerçevede dolar karşısında değer kaybettiğini görebiliyoruz. Bir gündem, farklı gündem maddesi de Ukrayna gelişmeleri tabii ki. Geride kalan hafta taraflar Ukrayna'nın doğusundaki çatışmaların önüne geçebilmek için ateşkes konusunda anlaşmaya varmışlardı. Fakat çatışmaların devam ediyor olması bu tarafta ateşkesin ömrü konusunda bazı soruların gündeme gelmesine neden oldu. Genel çerçevede baktığımızda en son Ukrayna Cumhurbaşkanı Poroshenko'nun ABD Dışişleri Bakanı Kerry, Almanya Başbakanı Merkel ve Rusya Cumhurbaşkanı Putin ile telefonda konuştuğunu ve bölgedeki gelişmeleri yakından izlemeye devam ederek ateşkesin sağlanması için sağduyulu adımlar atılması yönünde çalışmalar gerçekleştireceğini ifade etti kaynaklar. İşte bu paralelde yine Ukrayna tarafında da çatışmalar sürse de iyimserliğin bir miktar daha desteklediğini ifade edebiliriz genel çerçevede. Bu iki gündem maddesinin yanında petrol fiyatları piyasaların yakından izlediği bir gelişme olarak dikkat çekiyor diyebiliriz. Özellikle arz fazlası dönemin tahminlerden daha yakın bir süre içerisinde ortadan kalkmaya başlayacağına yönelik düşünceler etkili oluyor. Amerika'daki sondaj kulelerindeki sayının azalmış olması, kaya petrolü çıkaran şirketlerin yavaş yavaş yatırımlarını ve üretimlerini azaltıyor olması arzın daha erken bir tarihte azalmaya başlayabileceği düşüncesine destek vermişti ve bu da petrolde yukarı yönlü hareketlerde etkili oldu. Diğer taraftan önemli petrol üreticisi ülkelerden olan Libya'daki karışık seyirde özellikle çatışmaların yaşanması arz tarafındaki kaygıları bir miktar bu ülke için gündeme taşıdı diyebiliriz. Devletin petrol üreticisi şirketinden yapılan açıklamaya göre eğer saldırılar devam edecekse, tesislere yönelik saldırılar da devam edecekse üretimi tamamen durduracakları yönünde bir açıklama yapmıştı. Bu da yine etkili olan başlıklar arasında. Haftaya yükselişle başlamıştı ABD tipi ham petrol ve Brent petrol. Bunun sonrasında yine son kazanımlarına tutunma çabası içerisinde olduğunu söyleyebiliriz petrol fiyatları tarafında. Gün içerisinde yayınlanan rakamları incelediğimizde ise öncelikle İngiltere'den gelen enflasyon datasının dikkat çektiğini söyleyebiliriz. %0.5'ten %0.3'e geriledi. Geride kalan Ocak ayı için açıklanan enflasyon rakamı. Fakat piyasalarda da bu tarafta gerileyen enflasyonla birlikte sterlinde kayıplar olmadığını gördük. Çünkü özellikle enflasyonun sıfır seviyesine yaklaşmış olması daha önceden İngiltere Merkez Bankası Mark Carney tarafından altı çizilen bir unsurdu. Ve İngiltere Merkez Bankası Başkanı geçici bir şekilde de olsa enflasyonun yılın ilerleyen aylarında negatif tarafa geçebileceğini, ancak bunun geçici olduğunu, sonrasındaysa bankanın hedefi olan %2'ye doğru bir yükseliş izleyebileceklerini söylemişti. Bu paralelde %0.3'e gerilemiş olsa da manşet enflasyon, çekirdek enflasyon tarafına baktığımızda %1.4'e bir yükseliş eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu da sterlinin yukarı yönlü hareketlerini bir miktar gün içerisinde destekleyen maddeler arasında yer alıyor diyebiliriz. Avrupalı para birimlerinin euro ve sterlinin değer kazanımları da dolar endeksinde yine ikisi birlikte baskı yapan unsurlar arasında yer aldı. Bir diğer önem derecesi yüksek bugün izlenen rakamlardan Almanya için açıklanan ZEW ekonomik hassasiyet verisinin olduğunu söyleyebiliriz. 48.4'ten 53'e yükseldi ve son bir yılın en yüksek seviyesine çıktı Alman ZEW ekonomik hassasiyeti. 55.4'e bir yükseliş bekleniyordu piyasalarda. Beklentinin altında kalmasına rağmen yine yukarı yönlü eğilimini devam ettirmesi ve son bir yılın en yüksek seviyesine çıkması çok olumsuz bir gösterge olarak algılanmadı. Beklentilerin altında kalmasının nedeni ise Ziv Enstitüsü tarafından Ukrayna ve Yunanistan, Ukrayna krizi ve Yunanistan'daki son gelişmeler olduğu yönünde belirtildi. Fakat Avrupa Merkez Bankası'nın gelecek aydan itibaren parasal genişlemesine başlıyor olması yatırımcıları yine heyecanlandıran ve endeksin de bu yüksek seviyelere tırmanmasına destek olan önemli başlıklar arasında dikkat çekiyor diyebiliriz. Genel çerçevede günün ilk yarısında etkili olan başlıklar bu şekildeydi. Diğer taraftan günün devamında bizi neler bekliyor diye baktığımızda saat 15.30'da öncelikle ABD'den gelecek New York Fed İmalat Endeksi verisini göreceğiz. Ondan 8.9'a gerilemesinin bekleniyor. Bu rakam özellikle ABD tarafından gelecek ciddi piyasalar tarafından önemli bir gösterge olarak gelecek bu hafta için ilk rakam olduğu için dolar tarafında etkili olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Saat 17'de ise konut piyasasına ilişkin ABD için yine konut piyasası endeksini göreceğiz. Saat 19'da İsviçre Merkez Bankası Başkanı Thomas Jordan'ın bir konuşma yapması bekleniyor. Özellikle İsviçre Merkez Bankası son aylarda piyasaların gündeminde oldukça fazla yer almıştı. Aldığı sürpriz kararlarla da piyasalarda çok sert hareketlerin oluşmasına neden olmuştu. O yüzden Jordan'ın konuşmaları bugün sadece frank tarafı için değil, genel çerçevede piyasaların yönünü etkileyebileceği için yakından izlenecek başlıklar arasında yer alıyor diyebiliriz. Genel anlamda gün içerisinde etkili olan makroekonomik gelişmeleri ve piyasa beklentilerini bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.